Yes.
Epistemoloji yani bilgi kuramının temel kavramlarına baktığımızda öncelikle bilgi, bilen ile bilinen arasındaki bilgi aktından doğan ürüne bilgi diyoruz. Bilen ile bilinen felsefede suje yani özne, bilen kişi demektir. Obje, nesne, bilinen veya konu edinilen varlık. Yani sujenin yöneldiği varlıktır. Bu varlık bazen insanın kendisi de olabilir. Dün öğleye doğru lapa lapa kar yağdı örneğinde sujemiz bu cümleyi yazan, obje ise sujenin yöneldiği varlıktır. Yani havanın durumu veya yağan kar bizim objemiz durumundadır. Mutlak saltık doğruluğu kendi içinden çıkan ve değişmeyen demektir. Bunlara neyi örnek verebiliriz? Örneğin Tanrı'nın varlığı, vatanın sevilmesi gerektiği, ailenin beraberliği, milletin birliği, anayasaya uyulması gerektiği gibi doğruluğunu kendi içinde barındıran, yanlışlığını kanıtlayamayacağınız durumlara biz mutlak saltık diyoruz. Görelilik, diğer bir adıyla öznellik ya da görecelilik. Doğrunun kişilere göre değişmesidir. Yani doğru kişiden kişiye değişir diyen görüşe biz görelilik diyoruz. Örneğin sana göre doğru olan bana göre yanlış olabilir. Burada dikkat etmemiz gereken yalnızca iddiada kalan göreceli düşüncenin değeri azdır. Düşüncenin kesinlikle değerli olabilmesi için temellendirilen düşünce olması gerekmektedir. Peki temellendirme nedir? Temellendirme bir iddianın nedenini, dayanağını açıklayıp kanıtlar öne sunmaktır. Ben şöyle düşünüyorum çünkü şu şu nedenle dediğimizde bu fikrimizi temellendirmiş oluyoruz. Veya bu iddiamı şu örneklerle kanıtlayabilirim deyip o örnekleri ve kanıtları arkasından sunduğunuzda siz düşüncenizi temellendirmiş oluyorsunuz. Bildiğiniz gibi felsefi bilgi temellendirilmiş bilgi olma özelliği taşımakta.
Yine bilgi kuramının temel kavramdan en önemli iki kavramı gerçekçilik ve doğruluk. Gerçeklik bilincimizin dışında somut olarak var olandır. Yani bir nesnenin, bir varlığın bizim bilincimizin dışında dış dünyada var olabilmesine biz gerçeklik diyoruz. Doğruluksa dış dünyada bizim bilincimizin dışında var olan bu söz konusu edinilen varlığın o varlık hakkında söylenene uygunluğudur. Yani siz herhangi bir varlık hakkında bir önerme ya da yargı öne sürdüğünüzde ve bu yargı o gerçekliğe uygunsa yargınızın doğru olduğundan söz edebiliriz. Kısaca doğruluk gerçeğe uygun olmaktır dersek yanlış olmaz. Örneğin derste bulunan öğrenciler gerçekliktir. Öğrencilerin dikkatinin bazen ders dışında olması ise doğruluktur. O bir öğrenci. Bu bir gerçeklik. Resimde gördüğünüz bir öğrenci. Ders çalışmaya odaklanmış bir öğrenci mi? Resmi gördüğünüze göre evet, bu bir doğruluk. Peki ders çalışıyor mu? Yani doğruluk tanımına bakarsak söz konusu varlık olan öğrenci ile o varlık hakkında söylenen uyuşuyor mu? Evet, resimde gördüğümüze göre evet. Gerçekten ders mi çalışıyormuş? Hayır. İsim, şehir, hayvan oyunu oynuyor. İnceleyelim. Derste öğrenciler ve öğretmenler var. Evet, bu bir gerçeklik. Derste, fotoğrafta da gördüğünüz gibi öğrenciler ve öğretmenler var. Derste 3 öğrenci var. Hayır, bu önerme gerçekliğine uygun değil. Çünkü derste 3'ten fazla öğrenci olduğu için yanlış. Öğrencilerin hepsi zencidir. Hayır, öğrencilerin hepsi zenci değil. Bu önerme de gerçekliğine uygun olmadığı için yanlış. Derste 13 öğrenci var. Evet, bu doğru. Yani son cümlemiz gerçekliğine uygun bir cümle. Bilgi felsefesinin temel sorularına baktığımızda toplam 4 grupta toplayabiliyoruz. Bunlardan birincisi bilginin kaynağı nedir sorusudur. Bir diğeri bilginin ölçütü nedir? Yine bilginin değeri nedir sorusu ve bilginin imkanı nedir sorusu epistemolojinin yani bilgi kuramının 4 temel sorusunu oluşturmaktadır.
Epistemolojinin en temel sorularından birisi olan doğru bilginin ölçütü nedir sorusuna verilen cevapların bazıları şöyledir. Akla dayanan bilgi doğru bilgidir diyen rasyonalizmdir. Rasyonalizm akılcılık demekti. Deneye dayanan bilgi doğru bilgidir diyen empirizmdir. Empirizm deneycilik demekti. Yine pragmatizm, daha önceki bilgilerinizden de biliyorsunuz, faydacılık demekti. Faydalı olan bilgi doğru bilgiydi. Eğer bir bilgi kişiye fayda sağlıyorsa doğruydu. Pozitivizm sadece olgulara dayanan bilgi doğru bilgidir demiştir. Pozitivizm olguculuk demekti. Entüisyonizm yani sezgicilik, sezgiye dayanan bilgi doğru bilgidir demiştir. Fenomenoloji, görüngü bilimi diye de bildiğimiz fenomeni dile getiren bilgi doğru bilgidir. Yani sadece ve sadece görüneni dile getiren bilgi doğru bilgidir demiştir. Bilginin imkanı sorununa geldiğimizde, İlk çağ felsefesinin ilk dönemi bir doğa felsefesi niteliği gösteriyordu. O dönemde filozoflar beş duyu organının algılayabildiği bilgilerle evreni ve temel maddeyi açıklamaya, anlamlandırmaya çalışıyorlardı. Buna bugün naif empirizm diyoruz. Yani sorgulanmamış deneycilik diyoruz. Bugünkü anlamda sistemli bir deney yapılmıyordu. Peki filozoflar bu bilgileri nasıl elde ediyorlardı? Filozoflar ilk çağda tamamen kendi kişisel deneyimlerine, tecrübelerine ve mitolojideki akıllarına yatan bilgilere sahiptiler ve bunlara göre görüşlerini dile getiriyorlardı. Bu yüzden evrenin oluşumu ve varlıkların temel maddesini yani ana arkeyi araştırırken birbiriyle çelişen çok farklı sonuçlara ulaşılmasına neden olmuştu. Antik çağdan bu yana çeşitli düşünürler böyle bir ortamda herkesin üzerinde uzlaşabileceği doğru bir bilginin olmadığını düşünen bir grup filozof ve buna karşı çıkan başka bir filozofların ortaya çıkması çok doğaldır. Bu filozofların tartıştığı problem, bilgi felsefesinin en temel problemi olan doğru bilginin imkanı problemidir. Doğru bilgiye ulaşmak mümkün müdür sorusuna mümkündür diyenlere dogmatikler, İnsan nesneleri tam ve doğru olarak bilebilir demiştir. Bu bilgi doğru, kesin bir bilgidir diyen görüş dogmatizm adını alır. Doğru bilgi mümkün müdür sorusuna hayır mümkün değildir, doğru bilgi imkansızdır diyenlere ise felsefede septikler, diğer bir adıyla kuşkucular denmiştir. Bir düşüncenin gerçekle uyuşup uyuşmadığını bilemeyiz. Bundan dolayı bizim hiçbir zaman hiçbir şeyi bilemeyeceğimiz sonucunu çıkarırlar septikler. Bu nedenle doğru bilgi elde etmek imkansızdır diyen görüş ise şüphecilik, septizm adını alarak felsefede yerini alır. Evet, doğru bilginin imkansız olduğunu savunan ilk düşünürler sofistlerdi. Sofistlere gerekli ortamı Elalılar ve Demokritos hazırlamıştır. Sofistler duyularımızın bize doğru bilgi vermediği ve bu bilgilerin insana göre değiştiği fikrini temel alarak bu fikri ortaya koymuşlardır. Bunun sonucu olarak hiçbir konuda kesin yargıya varılmamalıdır görüşündedirler. Sofistlerin fikirleri daha sonra geliştirecek olanlar septiklerdir. Septisizm, kuşkuculuk, insanın gerçeğin özünü bilemeyeceğini savunan öğretinin genel adıdır. Rönesans'tan sonra şüpheciliğin şekil değiştirerek bilimsel şüphe halini aldığı görülür. Descartes, şüpheciliği kesin bilgiye ulaşıncaya kadar tüm bilgileri gözden geçirme anlamında bir yöntem olarak kullanmıştır. Yani Descartes'in şüpheciliği metodik şüphe adıyla geçer felsefede. Descartes şüpheyi bir amaç değil, yalnızca araç olarak kullanmıştır. Şüphe, septisizmde amaç, bilimde ise doğru bilgiye ulaşmak için yalnızca bir araç olarak görülmektedir. Septikler, şüpheciler. En önemli temsilcilerinden bir tanesi Protagoras'tır. Protagoras'ın en ünlü sözlerinden bir tanesi şudur: İnsan her şeyin ölçüsüdür. Eğer insan her şeyin ölçüsü ise duyularımız bizi yanıltır ve bilgi de insandan insana değişir demiştir Protagoras. İnsanın doğruyu aramaktan ziyade mutlu olmanın yollarını araması gerektiğini de savunan düşünürlerden bir tanesidir. Bir diğer önemli septik Gorgias'tır. Gorgias yine hiçbir şeyin bilinemeyeceğini, bilinse de bir başkasına aktarılamayacağını vurgulamıştır. Pyrrhon yine diğer bir şüpheciler arasındadır. Pyrrhon'un düşüncesi duyuların insanı yanıltacağını, bilgilerin kişisel ve yanıltıcı olduğunu, yanlış bilgilerin de insanı mutsuz edeceğini, bu nedenle de En doğru tavrın yargıda bulunmamak olduğunu söyler. Buna da epoke adını verir Pyrrhon. Yani insan hiçbir yargıda bulunmazsa bu onu mutlu eder. Yine bir diğer temsilcimiz Timon'dur. Timon, varlığın gerçek özünün asla bilinemeyeceğini, bu nedenle hiçbir konuda doğru karar veremeyeceğimizi, yapılması gerekenin doğanın akışına kendimizi bırakmak olduğunu savunan septiklerden yine bir diğeridir. Sextus Empiricus ise Pyrrhon ve Timon'dan sonra şüpheciliği ahlaki alana da genişletmiş ve şüpheyi bir sistem haline getirmiş bir diğer önemli filozof arasında yer. Sofistlerin genel niteliklerine baktığımızda bilim adamı değil öğretmendirler. Zaten doğru bilginin imkanı olmadığını söyledikleri için bilim adamı olmaları da doğru değil. Bilgiyi sevdirtmeyi değil, sahip oldurtmayı daha çok önemserler. Biliyorsunuz filozoflar bilgelik sevgisi üzerine kurulmuştu. Ama onlar bilgiyi sevdirtmek değil, bilgiye sahip olmanın önemli olduğunu söylerler. Sahip olunan bilgi ise hitabet ve dil kullanma ustalığı ve toplum psikolojisi ve benzeri gibi oy kazanmak için nasıl kullanılacağını öğretmek üzerine kurulmuştur. Doğruluk değil, onlara göre fayda, çıkar, mutluluk, uygunluk önemlidir. İnsan her şeyin ölçüsüdür. Öyleyse herkesi kapsayan genel geçer bilgi de olamaz. Bilgi bu nedenle de kişiden kişiye değişir sofistlere göre. Göreceli kavramının yerleşmesinde sofistlerin önemli rolü olmuştur bu anlamda.